İnfo Yatırım'dan herkese merhabalar. Çates Elektrik, CATES kodu ile elli yedi nokta on beş Türk Lirası fiyat ile otuz Kasım ve bir Aralık tarihlerinde halka arz için talep topluyor. Halka arz büyüklüğü bir nokta dokuz milyar Türk Lirası olup halka açıklık oranı ise yüzde yirmi nokta sıfır bir olacaktır. Arz edilecek otuz üç nokta beş milyon lotun sekiz nokta yirmi altı milyon lotu ortak satışı, yirmi dört nokta sekiz milyon lotu ise sermaye artırımı için kullanılacaktır. Fon kullanım detaylarına baktığımızda ise yüzde yüz oranında borç ödeme olarak göze çarpmaktadır. Mevcut sermayesi yüz kırk milyon olan şirketin bireysele eşit dağıtım yöntemi ile uygulanacak olan halka arz sonrasında toplam sermayesinin yüz altmış beş milyon lot olması planlanmakta. Toplam halka arz büyüklüğünün yüzde yetmişi yurt içi bireysele, yüzde yirmisi yurt içi kurumsala, yüzde sekizi yurt dışı kurumsala ve yüzde ikisi ise grup çalışanları olacak şekilde planlanmıştır. Şirket değerleme sonu elde edilen fiyattan yüzde yirmi iskontolu şekilde halka arz edilecektir. Halka arz fiyatı sonucu oluşan fiyat kazanç oranı ise on beş nokta dokuz seviyelerindedir. Şirket ortakları ve ihraççının bir yıl boyunca pay satışı gerçekleştirmeyeceği ve sermaye artırımı yapmayacağını bildirmiştir. beş işlem günü boyunca halka arz fiyatından günlük bir nokta altı milyon adet alım emri taahhüdü mevcuttur. Talebe göre dağıtılacak olan lot miktarlarına baktığımızda ise bir buçuk milyon katılımcıda on beş lot sekiz yüz elli yedi Türk Lirası, iki buçuk milyon katılımcıda dokuz lot beş yüz on dört Türk Lirası, üç buçuk milyon katılımcıda ise yedi lot dört yüz Türk Lirasıdır. Herkese bol kazançlar dileriz.